Kalbi zikre devam eder. Zakir bu minval üzereyken devam ederken bazı vakitlerde ona kendinden geçme hali gelip şuursuzluk hali ortaya çıkabilir ki işte bu cezbenin başlangıcıdır. Ya bu yolda cezbe olmazsa olmaz arkadaşlar. Ya cezbe dediği delilik değildir ha. Böyle bir şey algılamayın. Tabii böyle deli boyutunda cezbeler var ama bu bizim yolumuzda öngörülen bir şey değildir. Cezbe demek kulun kalbini Cenab-ı Hakk'ın kendine çekmesi, bağlaması demektir. Kulun kalbi Allah'a çekildi. Cezbe oldu yani. Diğer şeyler artık cazibesini kaybetti. Dünyasal şeyler cazibesini kaybetti. Para cazibeyi kaybetti. Mal mülk cazibeyi kaybetti. Makam mevki cazibeyi kaybetti. Oğlanlar, kızlar, uşaklar işte okumuşlar, doktor olmuşlar, hakim olmuşlar, savcı olmuş. Bunların sevinci, huzuru cazibeyi kaybetti. Yani ne aldı cazibeyi? Allah'a olan sevgi, aşk cazibeli hale geldi ve dedi ki Yunus'un dediği gibi bana seni gerek seni. Baktım oğul dedim bir yere kadar faydası. Mal mülk dedim bir yere kadar faydası. Sayın makam mevki dedim bir yere kadar faydası. Ama nihayet dedi ki kalp Allah'ta sonsuz fayda var. Ya Rabbi fayda sende, dünyada da sende fayda, ahirette de bana seni gerek seni dedi ve kalp Allah'a meyletti, yöneldi. Allah da o kalbi cezbetti. Bak o cezbenin ilk aşağı. Bazen kendinden geçişler olur diyor. Nasıl kendinden geçiş yani? Otururken ağlama gelir. Durup dururken bir hislenirsin. Aman ya Rabbi, aman Allah'ım dersin. Aman ya Rabbi sen ne güzelsin dersin. Görmüyorsun. Görmediğin bir şey nasıl güzel diyebilirsin? Bak kalbi cezbe. Ya Rabbi sen gerçeksin, sen haksın, sen varsın, sen ve ben senin aciz kulunum ya Rabbi, beni affet Allah'ım, beni kendine bağışla Allah'ım. Ağlamaya başlarsın. Bu cezbenin diyor alameti ve işareti oturduğun yerde. Cenab-ı Hak seni çekiyor yani. Bu durumdayken ona lazım olan o halde kendini verip teslim olmandır. Gücü yettiğince o ilahi hali korumaya gayret etmeli. Şayet bu coşkunluk halinde bir azalma başlarsa hemen zikre devam etmeli. Çünkü bu hayret hali tekrar meydana gelip coşkunluk birbirine eklendikçe zikreden de bu haller alışkanlık haline getirilir ki bu en büyük lütuftur. Bu hal, haz halinde, cezbe halinde. Eğer zakir mizacı itibariyle nefesini tutmaya güç yetirebilirse kalbe gelen havatırı def etmede ve kendinden geçmiş haldeyken hayret alemine daldığında da o halini korumaya çalışsın. Yani nefesini tuttu, zikretti ve güzel cezbe hali geldi ve alemi hayrete daldı. O zaman o halinde korumaya çalışsın. Ve büyük manevi haz kendisine daim